Arkadaşlar selamlar. Ee, yeni P U B G Mobile videosunda hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi yeni modun yeni modun üç mü dört mü ne öyle bir şey videosu. Ee, e, yeni modun çok güzel özellikleri var. Ya ben de böyle şey fark ettim, yeni fark ettim. Arkadaşlar size bir şey soracağım. Ben tam B P ile falan uğraşmıyorum ama böyle farkında değilken yetmiş üç bin B P'm olmuş. Bunları nasıl harcayacağım? Yani biz söyleyin. Ha B P? Ha bedel altmış bin. Lan Allah belanı. Dur. Düzenle. Bir bu. Sonra şu var. Görüntüyü kaydettik. Düzenleyelim. Sonra şuradan şunu alalım. Ondan sonra şunu da yapalım. Görünümü kaydedelim. Kilidi hoca istiyordu ha, yani. Eh. Tamam baba. Böyleyiz şimdilik. Hadi bakalım. Arkadaşlar şunu şunu şeyle aldım. Neydi onun ismi? Ee, varmış. Çektim ben. Ben de çektim. Evet hadi bakalım. Başlayalım. Dinleyicileri. Arkadaşlar siz de tam abone olup like atmayı unutmadıysanız hemen abone olup like atın lütfen. Bakın yani dünyanın en basit şeyi ya. Şuradan bir like, şuradan bir abone yani ya. Dünyanın en kolay şeyi. Şuradan, şu buradan da bu. Bu kadar abi. Ananı. O ne lan? Aa! Hatırlayanlar var mı lan? Hatırlayanlar var mı beyler? Ana. Şeye benziyor. Firavun modunda neydi? Bay bir şey vardı. Bilmiyorum. Yani bir şey vardı. Adı neydi? Unuttum ya. Firavun modunda şey vardı. Adını yazın, ben unuttum. Bay Monster mıydı? Öyle bir şeydi. Hiç hatırlamıyorum valla. O günleri hiç unutur muyuz? Hiç. Nerede atlasak ki?
Şu Penguin City'ye atlayacağız baba. Nereye atlayacağız başka? Beyler şuraya atlamayın, diğer Penguin City'ye. Sıradan uçak oğlum. Madem sıradan uçağın var git başka bir yere ya. Allah Allah. Dört numara ne gidiyor lan? Salak mısın oğlum? Salak lan bu. Oğlum ne yapıyorsunuz? Rota geçiyordum, mal mısınız? Bu da bende varmış, haberim yok. Şöyle yeşil bir şey.
Ahmet Faruk. Bu tarafa geç de yemeğini ye.
Neyse beyler. Sıkıntı yok. Devam. Allah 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 Allah. Bismillah bismillah bismillah. Sakin sakin sakin. Desenim de var şöyle. Neyse boş ver. Rakunlu makunlu. Rakunlu cukunlu. Allahu Ekber. Ne kastı lan? Allah belanı kastığı için. Beyler mecbur böyle öldürmem. Kankam bu videoyu izliyorsan kasıyordu maalesef. Lan kasıyor arkadaşlar. Beyler kasıyor.
Bir dakika. dokuz oyuncu kalmış. Allah belanı. Ama kasıyordu gerçekten. Allah Kur'an çarpsın kasıyor. Neyse. Bu ne abi ya? Kasıyordu. Ya Allah Kur'an çarpsın kasıyordu ya. Öyle bir şey abi ya. Yemin ediyorum. Bu nasıl iş? Abi geldiler abi. Abi geldiler abi. Uhu. Ben penguen sahnesini açacağım. Arkadaşlar bakın. Kasıyor yine, Allah belanı vermesin. Oyun. Kaldıramıyor musun ya? Oyun senin Allah belanı vermesin ya. M dört. Maalesef sıkar. Allah belanı. Belanı belanı belanı. Da pustum şuraya. Bismillahirrahmanirrahim. Gelin lan şuraya. Sizden korkan sizin gibi olsun oğlum.
Şöyle açalım. Bismillah diye. Bir kişi için ben bekleyemem. Allah. Hadi ya. Oh ver babam ver, ver babam ver. Kış diyarım al. Gelişmiş de alayım. Gelişmiş daha iyi arkadaşlar. Bilmeyenler için. Oh tamam. Adam soyduk lan bildiğin. Daha çalma dedi, dur. Dur. Bir dakika. Lazer ver lan bir tane. Hı, adamsın oğlum sen. Allah hayat baba hiç sevmem. Bin kankam. Bismillahirrahmanirrahim. Puanını alsak mı? Yok ya, bence gerek. Nasıl lan? Geçmiyor mu? Allah belanı vermesin oyun ya. Allah Allah. Arkadaşlar. Mal bu oyun. Lan abicim Allah Allah.
Bam bam. Kaçma kovalama. Senin gibisini çok çok. Lan gitmiyor. Ha basmıyormuşum doğru. Beyler. Red zone'a düşmeyiz inşallah. Düşersek ayvayı yedik. Allahu Ekber, kaç kaç. Bakalım. Adam var mıymış? Geldim beyler, bekleyin. Ölmeyin. <laughs> Allahu Ekber. Geldim lan arkadaş. Neredesiniz lan? Niye? Ağla lan. Neymiş lan adı? Ne varmış lan sende? Hı? Oh mermilerim var. Ne dur? yüz kırk, yüz doksan. Allah belanı. Aa, mermi alıyordum. Köpek. Aa. Abi çok kötüyüm ya. Bu nasıl iş? Ha, Pauline geldi. Şimdi de iş bitti. Ha, adam mı lan o?
Adam mısın oğlum sen? Hı? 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 Neyse. O ne lan? Sen kimsin oğlum? İn aşağı. Bir dakika. Şurada pusacağım. İki dakika A F K kalıp geliyorum ben arkadaşlar.
İşte. Ama bir şey yok işte öyle.
Neyse iki, iki dakika A F K kalıp geliyorum ben. Neyse ya. Arkadaşlar A F K kalmıştım. Neyse ki canlanma kartım var. Sıkıntı yok baboş. Ah be. Beyler şuraya atlamam lazım. Uf, abi bu nasıl iş ya? Ne veriyordu lan bu? Dur bunu oraya atlayacağım bu arada. Beyler. <laughs> Beyin bedava. Aha. Buldum taktiği. Bismillah. Gel dur. Gel drop'a boş. Hop. Seni bekliyorum oğlum hadi. Hızlı ol.
Drop Bey. Gelir misiniz lütfen? Hadi Drop Bey. Hadi. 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 Hadi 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 hızlı hızlı. A V M verdi, A V M'sin oğlum. Geliyorum lan, dayan. Bismillah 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 bismillah. Beyler bende de A V M var. Çok güzel. Bir dakika beyler. Bir benzinliğe gitmem lazım. Ben de geliyorum. Oh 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 oh. Buraya mı düştü? Hemen alıyoruz. Ha ben almıştım değil mi? Doğru. Unuttum lan. Ha beyler savaş çıktı. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, gel lan buraya. Ana yazık lan, M dört varmış. Ana. İki numara bekle, geliyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ha, iki numara ölmüş mü lan ana? Yazık lan.
Ahmet Faruk!
Yazık lan.
Ahmet Faruk!
Allah Allah. Korktum lan, korktum lan, Allah belanı vermesin ya.
Kime diyorum?
Neyse, bu videonun da sonuna gelsin. Ee, bugün win alamadık maalesef. Ama olsun. Güle güle.